Dadaşlar!
Nereden?
Sarıkamış'tan.
Kaç şehit?
doksan bir.
Kaç can?
doksan bir.
Kimsiniz?
Kara Fatma.
Adınız?
Beşiroğlu.
Özünüz?
Horasan.
Hedefiniz?
Ya istiklal ya ölüm.
Hedefiniz?
Ya istiklal ya ölüm.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı.
Nereden geldiniz?
Anadolu'dan.
Kimsiniz?
iki yüz kırk bin şehit.
Kimsiniz?
iki yüz kırk bin şehit.
Korktuk mu?
Hayır.
Vatanı verdik mi?
Hayır.
Yolumuz?
Çanakkale.
Ne söylediler?
Çanakkale geçilmez.
Ne söylediler?
Çanakkale geçilmez.
Nereden geldiniz?
Karadeniz'den.
Kimsiniz?
Uşaklar.
Adınız?
Beşiroğlu.
Adınız?
Horoz Osman.
Yolunuz?
Zigana.
Yolunuz?
Canik Dağları.
Ne verilmez?
Vatan.
Ne inmez?
Bayrak.
Ne verilmez?
Vatan.
Ne inmez?
Bayrak.
Nereden geldiniz?
Akdeniz'den.
Kimsiniz?
Yörükler.
Özünüz?
Türkmen.
İlk hedefiniz?
Akdeniz.
İlk hedefiniz?
Akdeniz.
Nereden geldiniz? Kimsiniz? Adınız?
Hasan Tahsin.
Şehriniz?
İzmir.
Ne getirdiniz?
Çiçekler.
Ne getirdiniz?
Çiçekler.
Nereden?
İzmir'in dağlarından.
Nereden?
İzmir'in dağlarından.
Değerli yurttaşlarım, asker olanlar silah başına.
Şimdi bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın. Yavrum, evlatlarım, bütün anlarım, emeklerim, hepinize helal olsun. Helal olsun.
Dalgalanır bayrak, dalgalanır fatihalar bayrakta. Siz ta Orta Asya'dan beri uyursunuz, uyanırsınız. Siz düşünürsünüz bu toprakta.
Yaprak yeşilindeyken, su mavisindeyken gücünüz. Memleket sizden çoğalmakta. Yükselmemiş bir göğe karşı kelime-i şehadetler yer yer. Bütün solunuz bu toprakta.
Dumlupınar'da Ulu Gazimizle imtihan verdik.
Ulus sevgisidir bu. Anadolu kalkmış ayağa, kabarmış yüreğim. Ya Erzurum'da dadaş, ya Aydın'da Efe'yim.
Şimdi mezarında yatan kahraman, zaferi kanıyla yazan kahraman, vatanın nabzında atan kahraman, sizin sayenizde biz vatan gördük.
Ey Anadolu! Ey kahramanlar ocağı! Ey şanlı yiğitler! Sarmıştı vatanı düşman dört koldan, vatanın varını düşman doyurmuştu hançerini. Yok muydu bir ses, bir nefes? Var mı saplanan hançeri söküp atacak bir önder? Gazi Mustafa Kemal haykırdı, binlerce yıllık mazisinden güç alarak.
Vatanın bağrını düşman dayamış hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir titanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Başucumda ay yıldız, canıma canan, süzülsün bu gönlüm, üşütsün bacam. Mustafa Kemal'ce düşünmek var ya, gerisi boş, gerisi angarya. Mutluluğu, sonsuzluğu, özgürlüğü bileli, senin yolun ey ata, yolların en güzeli.
Başında kıvırcık tüylü siyah kalpağı, toz içinde çizmeleri. En önde Mustafa Kemal, gök mavisi gözleri, dudağında bir milletin kaderi.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Hedef Akdeniz asker, diyen parmağa koştu. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştu. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Dağ taş coşmuş, ırmak ırmak olmuştu. Çoğalmıştı gücümüz ırmaklarla. Sayımız çoğalmıştı. Yak, Mustafa Kemal, yak ateşini. Yak, yeşersin bu bozkırlar. Yak, yak ki aydınlansın karanlıklar.
Vahşetlere dikilmiş gözlerimiz dumanda. Hürriyete susamış yanık bağrımız kanda. Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a, süngümüzden şan verdik coşkun yıldırımlara.
Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yaldız olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Kimisi denize döküldü, kimisine mezar oldu Anadolu. Gülümsüyordu ay yıldız. Bir başka dalgalanıyordu. Düşman kovulmuştu Anadolu'dan. Bu kahraman milletin egemenliğinde yeni bir yönetim şekli gerekti bu topraklara.
Bir fırtına Tuttu bizi deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
bin sekiz yüz seksen ikide açılan Sanayi Eğitim Lise Mektebi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Güzel Sanatlar Akademisi'ne dönüştü. bin dokuz yüz yirmi dört Ankara Musiki Muallim Mektebi açılır. bin dokuz yüz otuz iki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası kurulur. bin dokuz yüz otuz altı İlk Türk Operası Özsoy bir Ocak.